Bu Murat Özçelik'in merkezde olması lazım mutlaka. Kılıçdaroğlu istiyor. Aykut Erdoğdu bunun üstüne. Oynanan oyuna bakacağız şimdi. Aykut Erdoğdu yirmi dört Ekim iki bin on dörtte parti meclisinden istifa etti. İstifa edince delegenin üzerini çizdiği Murat Özçelik listede altta kaldı ya. Üst yukarıdan birisi istifa etti mi alttaki yedeklerden geliyor. Çizenler var ama oy verenler de var. Murat Özçelik böylece parti meclisine girdi. Yani parti meclisine Murat Özçelik'i sokmak için Aykut Erdoğdu parti meclisinden istifa ettirildi. Şimdi bitmiyor. Demokrasi tarihinde delegeye böyle bir hakaret yapılan başka bir şey olamaz. Delege Murat Özçelik'i istemiyor. Aykut Erdoğdu'yu parti meclisine sokuyor. Listede olmamasına rağmen delege isteğiyle.